Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, bugün 9. söze başlıyoruz Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyen ve hine tushirun. Ey birader, benden namazın şu muayyen 5 vakte hikmeti tahsisini soruyorsun. Pek çok hikmetlerinden yalnız birisine işaret ederiz. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap başı olduğu gibi azim bir tasarruf-i ilahinin aynesi ve o tasarruf içinde ihsanat-ı külliye ilahiyenin birer makesi olduğundan Kadir-i Zülcelal'e o vakitlerde daha ziyade tesbih ve tazim ve hadsiz nimetlerinin iki vakit ortasında toplanmış yekûnuna karşı şükür ve hamd demek olan namaza emredilmiştir. Şu ince ve derin manayı bir parça fehmetmek için 5 nükteyi nefsimle beraber dinlemek lazım.
Bu dersin başında geçen ayet-i kerimelerin meali nedir? Namaz niçin beş vakit emredilmiştir Gül dedem?
Ayet-i kerimelerin meali, semalarda ve arzda her türlü hamdin ona mahsus olduğunu görerek sabaha eriştiğinizde, akşama kavuştuğunuzda, öğle vaktinde ve sonrasında, ikindi vaktinde Allah'ı tesbih edin. İbadetlerin bir illeti yani bir sebebi var, bir de hikmeti yani faydası var. Hükümler Allah'ın emir ve yasaklarına göredir yiğitlerim. Hikmetlerine, faydalarına, zararlarına göre değil. Namaz kılmamızı Allah emrettiği için kılarız. Şu şu faydaları var diye kılmayız. Orucu Allah emrettiği için tutarız. Faydaları bir perhizdir diye tutmayız. Tutmuşken de en güzel bir perhiz olur. Haramların sebebi de nehidir. Yani Allah'ın yasak etmesidir. Niçin içki içmiyoruz? Allah yasak ettiği için. Hikmetine aklı götürüyor. Domuz eti niçin haramdır? Allah haram kıldığı için. Hikmetine iffeti götürüyor, hayayı götürüyor, kıskançlığı götürüyor. Namazı 5 vakitte niçin kılıyoruz? Allah emrettiği için. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam böyle kıldığı için. Farzlarda sabah 2 rekat emretmiş, 2 rekat kılacağız. Öğle namazında 4 rekat emretmiş, 4 kılacağız. İkindi namazında 4 rekat demiş, 4 kılacağız. Akşamleyin 3 rekat demiş, 3 rekat kılacağız.
Yatsıda 4 rekat demiş, 4 rekat kılacağız. Vitirde 3 rekat demiş, 3 rekat kılacağız. Yani demek nasıl emredilmişse öyle kılacağız. Size bir merhum ve mağfur Mehmet Kırkıncı hocamızın bir hatırasını anlatayım. Sıla-i Rahim için bir gün köyüne gider. Orada yaşlı bir nine yaklaşır. Hoca efendi der, Allah akşam namazında 3 rekat bizden istemiş. Ama bir de benden olsun diye şimdiye kadar hep 4 rekat namazımı kıldım. Hocam der ki aman 3 rekat kılacaktın. O kıldıkların yeniden kaza edeceksin. Demek ki Allah nasıl emretmişse öyle kılacağız. Tamam mı yiğitlerim? Ki namazın vakitlerinde 3 mesele var yiğitlerim. Birisi bir inkılap başı oluşu. Her namazın vakti bir inkılap başıdır. Büyük bir değişim var. Her şeyden, her şey bir halden bir hale değişiyor. Bir sahne kaldırılıyor, ikinci bir sahne kuruluyor. Bu bir inkılaptır.
Sabah namazı inkılap nasıl görünüyor Gül dedem?
Sabah namazında inkılap çok net görünüyor yiğidim. Gece gidiyor, gündüz geliyor. Gece gündüze değişiyor. Gece dinlenmiş oluyoruz. Dinlenmemiz için nasıl karanlık lazımsa geçimimiz için de çalışmamız lazım. Bunun için de bize ışık lazım. Bizim ihtiyaçlarımızı en iyi bilen Allah bizim için geceyi götürüyor, gündüzü getiriyor. Bu bir inkılaptır. Sabit zannettiğimiz dünyamız sabah ve akşam vakitlerinde, öğle, ikindi ve yatsı vakitlerinde açıkça değişiyor. Bu inkılabı kim yapıyor? Bu güzel tabloyu her namaz vakti böyle sürekli olarak kim değiştiriyor? Bizi yaratan ve bize namazı emreden Allah değiştiriyor. Bu inkılapları, yani bu değişimleri biz açıkça görüyoruz.
Azim bir tasarruf-u ilahiyenin aynası nasıl oluyor Gül dedem?
Yani o inkılap olabilmesi için büyük bir tasarruf lazım yiğidim. Büyük bir icraat, büyük bir faaliyet, büyük bir kudret lazım. Bu büyük işi kim yapabilir? Bu işi ancak ilmi, iradesi, kudreti, gücü ve kuvveti sonsuz olan Allah yapabilir. Öyleyse namaz kılıyorum demek Rabbime karşı hayranlığımı, hürmetimi, hayretimi, muhabbetimi gösteriyorum demektir. Bu inkılapta azim bir tasarruf var. Yani istediği ve dilediği biçimde kullanan tek birinin icraatı ve faaliyeti var. Geceyi götürüp de gündüzü nasıl getiriyor? Akşam diyelim 4'te oluyor. Sabah 5'te oluyor. Ortalama 12 saat. 12 saat dünya dönüyor da bu inkılap gerçekleşiyor. Gece gidiyor, gündüz geliyor. Rastgele bir şey değil bu. Bakın bir şehirde bir deprem oluyor, hayrette kalıyoruz. Koca şehir sallandı diyoruz. Bu koca şehir işi değil. Dünya dönüyor, dünya.
Bu muazzam bir olay. Bu tasarruftan, bu faaliyetten biz gaflette oluyoruz. Niçin? Ülfetten dolayı. Sürekli içinde olduğumuz için alışmışız. Acıkınca yemek yer ve peşine de dua ederiz. Hava içinde dua edeniz var mı içinizde? Yok değil mi? Ya niçin dua etmiyorsunuz? Çünkü hiç havasız kalmadığınız için hava için ayrıca dua etmiyoruz. Halbuki acıkınca ne yapıyoruz? Yemeğimizi yedikten sonra ne diyoruz? Ey bizi nimetlerle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını göster. Bizi makarı saltanatına celbet, bizi huzuruna al, bize merhamet et diye böyle başlayan duayı yapıyoruz. Fakat hava bu kadar kıymetli olduğu halde hatta 5-6 dakika havasız kalsak beyin hücrelerimiz ölüyor ve biz de ölüyoruz. Bu kadar kıymetli havaya hiç havasız kalmadığımız için ayrıca dua etmiyoruz. İşte namaz vakitleri ülfeti parçalıyor. Ha sabah oldu ya, namaz kılacağım. Niye? Gece gitti, gündüz geldi. Büyük bir kudretle bu inkılap gerçekleşti. 12 saat dünya döndü.
İhsanat-ı külliye-i ilahiyenin birer makesi ne demektir Gül dedem?
Demek ki o değişimde bize Allah'ın külli ihsanları var, külli ikramları var. Herkesi içine almıyor. Hiç kimseyi dışarıda bırakmıyor. O namaz vakitleri o ihsanlara birer ayna oluyor. Bu üç şeyi onun için Bediüzzaman Hazretleri ayrı ayrı zikretmiş. İhsanat-ı külliye. Sadece senin için değil, benim için değil. Külli ihsanlar var. Bildiğimiz, bilmediğimiz, tanıdığımız, tanımadığımız, her vakit, herkesin, her türlü ihtiyacını karşılayan ve karşılıksız verilen bolca ihsanlar, ikramlar var. Gündüz bize ne kadar büyük bir nimet. Demek üçü birden sabah namazında birleşiyor. Bize birçok inkılapları, değişmeleri hatırlatıyor. Öyleyse ikramlar küllü olduğu için şükrümüz de küllü olması lazım yiğitlerim. Bütün bu işleri, bu inkılapları, bu ikramları kim yapabilir? Ancak sonsuz kudret sahibi, kadir olan Allah yapabilir. Öyle bir kadir ki yaptıkları hem gözleri hem de akılları kamaştırıyor. Öyleyse bu vakitlerde daha çok tesbih edilir. Nimet şükrü gerektiriyor. Her nimet için şükredilir. Peki bu nimetler için nasıl şükredeceğiz? 5 vakit namazı bir gündeki bütün nimetlere şükür olarak kabul ediyor Allah. Sabah namazını kıldık mı öğle namazına kadar olan bütün ikramlarına karşı Allah öğle namazını kılmamızı şükür olarak kabul ediyor. Öğleyi kıldık mı öğle ile ikindi arası bütün ihsanlarına karşı ikindi namazını kılmamızı Allah şükür olarak kabul ediyor. Namazın özü özeti tesbih ve tazimdir, şükür ve hamddir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun Rabbimin güzel kulları.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.